O kadar yoruldum ki ve sadece bir saattir falan temizlik yapıyorum. Şurayı hallettim ama yani burası o kadar pisti ki yani pisti gerçekten. Hatta şu rengin, suyun rengine bakın yani. Burası sadece buradan çıkan pislik bu kitaplıkta ama bu bizim balkon kitaplığımız. Şunlar zaten hala elimi süremedim onlara be. Şu kısımda bir boş defterlerim var. Şurada da şeyler, denemelerden birazcık var çıktı. Of öyle yani, burası nasıl bitecek ben bugün bilmiyorum. Çünkü şunun içinde mesela sivitlerim var kışlık. Şu an gözükmüyor ama şu kapağın arkasındaki 3 şeyde de full kışlıklarım var. Şuradan da atılacak Converse'tir, cart curt curt ayakkabılarım var. Ay. Sonunda sonunda kaynaklarımı ayırıyorum. Şak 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 şak. Tebrikler. O kadar karma karışık bir yerdeyim ki yukarıdan biri benim fotoğraf kronometre çalıyor. Bu kronometrelerin hepsi böyle bence. Elif'inki de böyle. Kuzenim Elif'inki. Saçma sapan biz ayar mı yaptık dönem dönem de ders çalışırken ben anlamadım. Çalıp duruyor böyle saçma sapan ve benim sinirimi bozuyor. Önce kapatıp geleyim. Bunu bile ojeyle boyamıştım biliyor musunuz? Kronometremi bile ojeyle boya yapmıştım yani. Yorum yapamıyorum. Şimdi şöyle Şerife'ye kitap vereceğim. Niğde'deki arkadaşıma. Kuzenime kitap vereceğim. Bir de dil kitapları olursa onlardan birkaç tane birine ayıracağım. Ama onun haricindeki dil kitaplarımın hiçbirini vermeyi düşünmüyorum. Çünkü sonuçta o kadar emeğim var hani. Anlatabiliyor muyum? Benim hepsinin de gözümde böyle bir şey. Çiçek ya dil kitaplarım çiçek yani. Bölümünüzü gerçekten sevmeniz gerekiyor ya. Yani neyse. Şu paragraf kitabından ben Akın'a mezun yılında da gittiğim için iki tane var. Biri tamamen bitti. 2-3 fasikül falan var. Diğerinde ise full. Diğeri full kitap. Şu TYT denemesi. Net alın bence. Bence aşırı kaliteli bir kaynak. 3-4-5'in yine TYT denemesi şu. Zaten çok az kaynak gösterebilirim size. Aslında gösterebilirdim de ben direkt başladığımda video çekmediğim için düşünüyorum şu an. Göstersem mi size ya? Bilemedim. Neyse bu 3-4-5'in de 4 tane denemesini çözdüm ama o kadar karını gördüm ki yani. İnanılmaz bir karını gördüm. Abi ben gerçekten 3-4-5 kadınım ya. 3-4-5'i o kadar çok seviyordum ki. Şunları da kesinlikle öneririm. TYT Türkçesine ve Sıfır Risk Paragraf. İkisini de net öneriyorum. İkisi de bitti benim bu kaynaklarım. Ama birinde hafif bir boşluk var. Onun için yine de Şerife'ye ayıracağım belki ister diye. Çünkü şu son işte uzay testi bilmem ne falan var ya sürekli. Uzay testi bilmem ne falan var ya, onlar falan bende boştu. Onlara çünkü yetememişti sürem. Sonra şu kitap Matematiğe ilk adım. Ya bir insan bak 3 yıl 3 yıl oldu ben bu kitabı bitiremez mi ya? O kadar mı bitiremez hani? Ve basit bir kitapta.
Bitmedi arkadaşlar. Yani bitmedi. Kitap bitmedi abi. Hani çok uğraştım. Hatta ben bunun arasına bir tane ayraç koymuştum. O kadar güzel bir ayraç ki şu an yok sanırım o ayraç. O ayraç yok şu an ama böyle çok tatlı bir ayraç yapmıştım kendimi gaza getirecek ama hatta üstüne şey yazıyor. Tunç Kurt'un bir tane sözü yazıyordu. Matematik bir ağaçsa ben de o ağaca tırmanmaya çalışan bir balığım diye bir söz yazıyordu. Neyse, bitmeyen bir kitabım var. Bunu da ayırsam mı ayırmasam mı arada kalıyorum. Sosyal denemesi. Sosyal denemesi de bayağı çözdüm yani 14 tane çözmüştüm. GDT kitaplarının hepsini zaten ayırıyorum. Çünkü bunlara ben ekstra, ekstra bakacağım. Aynı olan varsa ayıracağım. Fen denemesi, bir tane bile fen denemesi çözmedim. İyi ki çözmemişim. Tek yandığım kaynak, neye yanıyorum biliyor musunuz? Şuna. Apotemi fen. Buna. Bu konu özetli bir apotemi kaynağıydı ve Ahmet Efe bana demişti ki dönemde hani ben hala başlamadım fene. Ben hatta sınavdan 2-3 gün önce fen böyle son tekrar videoları falan izliyorum. Notlar almaya çalışıyorum falan. Sonra dedim ki olmayacak bu böyle, bakmıyorum fene. Fene sınavda asla sürem yetmedi. Matematikten çıkamadım zaten. Onun için hiç gram pişman değilim biliyor musunuz fene bakmadığım için. Hiçbir şey bilmiyordum çünkü. Bir net dahi yapmadım. 3 ha bir net dahi yapmadım değil. 3 soru işaretledim zaten. 2 doğrum geldi. Öyle yani fen onun için ama apotemiyi aldığıma üzüldüm bir tık. Çünkü sonuçta para verdim. Bu da sıfır kaynak. Hiç elime bile sürmedim kaynağı yani öyle söyleyeyim. Felsefe ve birkaç biyoloji notu var burada da, onlara da hiç elimi sürmediğim için ayırdım. Şimdi diğer kısımlara geçiyoruz. O kadar fazla var ki bakın göstereyim. Bakın. Daha bu kısım hallolacak kısım. Şurayı halledebildim sadece şu an. Gözüküyordur umarım. Bir de şurada defterler falan var böyle. Ben defter hiç kullanmıyorum. Bakın yine çalıyor. Tamamen sökmenin vakti geldi. Yürüyor yine büyük darbe. Emek emek yapıştırıp buradan kaldırmak şu an benim gururumu okşadı ve beni aşırı rahatlatıyor. Onun için Şebnem Ferah dinleyerek burayı yırtmaya devam edeceğim. Şuranın çarşamba pazarlığını görüyor musunuz? Şunların hepsi takılarım. Hani yorum yapamıyorum.
Evet, bugün aşırı derecede temizlik yaptım. O kadar yoruldum ki balkonumu tamamen tamamen yıkadım. Çok güzel oldu gerçekten içmesinde. O kadar pislik çıktı ki inanamazsınız yani. Kitaplarımı da ayarladım. Sadece YDT kitaplarım kaldı. Onları da ben zaten şeye göre ayarlıyorum. İşte yani onlara benim tek tek detaylı bir şekilde ayrıca bakmam gerekiyor. Bir tane kız geliyordu, bana baktı, aşırı derecede çok utandım. Of ya, herkes niye bir... İnsanlar normalde video çekebilir abi. Bir yere atmak zorunda değil ki. Niye bakıyorlar ben anlamıyorum. Bugün de hiçbir şey yapasım yoktu. Bir Alperen Kitabevi'ne ulaştım. Ona kitaplarımı vereceğim. Yani kitapları onlar direkt geri dönüşüme götürüyorlarmış. Ben ilk önce Kasım'ı aradım. Kasım tanıdığı vardır diye. Zaten o da o adamı tanıyormuş. Öyle olunca çok iyi oldu. Ücretli mi vereceğim bilmiyorum. Yani onu konuşmadım ama vereceğim yani direkt. Sonuç olarak gidiyor kitaplar benden. Hayrını görsünler. Elif'e vereceğim, bir de Nisa'ya vereceğim. Şerife istemedi zaten. Varmış, anlamadım. Onun haricinde kargom geldi bugün. Bir tane çok güzel bir şey sipariş etmiştim. Ama bir tık küçük geldi yani, anlamadım. Yani açık geldi dekoltesi bana göre. Ben çok hiç sevmiyorum dekolte. Yani çünkü çok rahatsız edici bence bana göre, dediğim gibi yine. Ben böyle çok şey oluyorum ya, tetikleniyorum. Ben tetikleniyorum yani. Öyle olunca o bir tık fazla gibi geldi ama kızlarlayken falan böyle. Burada yine de PlayStation'ın önünden geçiyorum şu anda, Allah kahretmesin. Bir tane erkek bu kuaförün önünden geçiyorum. Bir tane PlayStation'ın önünden geçiyorum. Gerçekten şu an özgüvenim şey oluyor. Sınanıyor, sınanıyor. Neyse, ben müzik dinlemeye devam edeceğim. Bu arada en sevdiğim içeceklerden iki tane var. Biri Capri-Sun. Aşırı severim. Diğeri de Maltana. Armutlu Maltana özellikle de. Fenasal güzel bir şey. Bakın denemediyseniz, ki çoğu kişi denememiş oluyor, anlamıyorum. Ama net çok güzel bir şey. Ben çok seviyorum. Ama çoğu kişinin tadına uygun olmayabilir ya. Evet. Neyse işte ondan sonra bankta oturduktan sonra ben hiçbir halt yapmadım. Şimdi hiçbir halt yapmadan eve gidiyorum. Evde ne yaparım bilmiyorum ama bugün dediğim gibi 1.30'da başladım. Akşam 8.30'da temizliğimi bitirdim. Öyle söylüyorum size. Ve ben daha şeye falan girmedim. Kitap yani dediğim gibi YDT kitaplarına girmedim. Bir de normal kitaplığımdaki ayarlamadım kitaplarımı. Yarın ehliyet dersim var. 1.30'da ben Emre'yi izleyeceğim. Emre'nin videosunu çekeceğim. Ondan sonra kendi dersim var normal bir şekilde. Sonrasındaysa Sabah da 9'da Behiştigil'le Nihle'ye gideceğim. Kahvaltı edeceğiz onlarla. Bir tane hocamız var. O hocayı çok seviyorum. Çok cana yakın bir hoca. Öyle olduğu için onunla kahvaltı sözümüz vardı ama ben işten çıkınca bir tık bozulmuş gibiydi. Onun yanına gideceğim. Yani Şerife'yi de görmüş olacağım. Ondan sonra zaten ehliyet dersinden sonrasında da annemle valiz almaya gideceğiz. Şimdi size bir olay anlatacağım. Hemen araba geliyor, anlatacağım. 12. sınıftayken bir keresinde Ayasofya'ya gitmiştik ve oradayken ben din kültürü hocamla karşılaştım. 12. sınıf din kültürü hocamla. Bu arada 12. sınıftaki dil sınıfındaydım ben 12. sınıfta da. Dilci Canan hocamız şu an Atatürk Üniversitesi mezunu. Ve ben de Atatürk Üniversitesi'ne gidiyorum. Canan Hoca'ya direkt dedim ki hocam sizin üniversitenize gidiyorum falan. Öyle ona da bir teşekkür etmiş oldum. Diğeri de şuydu. Abi gerçekten Konyalılar yok ya. Ya niye ben bunu yaşıyorum ya? Ona da teşekkür etmiş oldum. Valiz olayımız da şöyle, din kültürü işte görmüştüm orada bir valiz ve şey demiştim. Allah'ım ne olur bana yurda giderken valiz almayı nasip et demiştim. Ve Allah nasip etti gerçekten arkadaşlar. Allah nasip etti ya. Onun için iki tane, yanıma toplam 3 tane almayı düşünüyorum valiz. Erzurum'dan Konya'ya dönmesi beni bir tık zorlayacak gibi. Ama yine de işte öyle yani 3 tane almayı düşünüyorum. Annemle valize bakacağız onun için. Onun haricindeki üçüncü derdim, bugün kaydımı yaptım, üniversite kaydımı, ama yarın teyit etmek için üniversiteyi de aramayı düşünüyorum. Çünkü why not? Hani niye aramayayım abi? Teyit olsun diye. Bir de ne oldu biliyor musunuz? Spotify'ım bitti. Nisa ile biz Duo kullanıyorduk ve Duo süremiz, yani Nisa dedi ki kanka öğrenciye geçelim, üniversiteye başlıyoruz, öğrenci daha makul bir fiyata geliyor dedi. Öyle olunca ben şu an Spotify'ımı ücretli olarak, yani reklamlı olarak kullanmış oluyorum ve o kadar iğrenç ki 3 saattir falan böyle kullanıyorum. Ama dünyanın en kötü şeyi falan Spotify'da reklam dinlemek olabilir. Cadde burası sanırım ya, ben bilmiyorum. Bu ne araba ya? Çok fazla araba geçiyor, anlamadım. Bizim şu an sitenin yanında duruyorsunuz bu arada. Site şurası, kamera burası. Öyle. Ona bir tık üzüldüm. Ama öğrenci zaten bir aylık ücretsiz ya. Sonra zaten ücretini vererek ilerlesem diye düşündüm. Okey olabilir bence. Yani o da why not. Ah, o şekilde şimdi eve gideceğim. Bilmiyorum ne yaparım. Canım istediğini yaparım muhtemelen. Canım ne isterse onu yaparım yani. Hiçbir derdim yok, tasam yok. Üniversite haricinde. Böyle. If you say that you my mind.